Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bugün ilk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Epic Mini Games oynayacağız ve yanında kardeşim Ofo, kardeşim Ensar var. İsmi Roblox'taki ismi Ofo. Allah kayanlar düşüyor.
Selam Onur.
Ay hayır hayır ya. Tüh, öldük arkadaşlar.
Süper Onur, ben yandım he.
Ve yanımda bir tane kuzenim var. Selam de.
Selam.
Evet arkadaşlar, burası bizim lobimiz. Şimdi ben havalı bir diye bir unvan almıştım.
Ben karpuz aldım, karpuz.
Bak güzel bir şey aldım belki.
Ne oldu? Küçüldü.
Yeah, yaşa Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçe yaşa.
Yeah. Yeah.
Yaşa.
Şimdi bakalım oyun daha bitti mi? Bu da bitmek üzere.
Bakalım.
Bir kişi kazandı arkadaşlar.
Hiç kimse diyor. Ne oyun bitti ya.
Aa.
Ya şurada da bir tane bekleme yeri var. Orada oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar geri döndük. Sağlığınızı ve mesafenizi lütfen hiç ayırmayın. Mesafe, sosyal mesafe arkadaşlar.
Evet, unutmayın sosyal mesafeyi.
Hijyen ve maske. Şimdi yeni oyunumuz başlıyor. Aha, yuvarlama. Yarış 8 saniye içinde başlayacak.
Hangi takımsın?
Takımımızın küresini diğer takımdan önce sona kadar yuvarlayın. Ben mavi takımım.
Aa, kırmızı.
İtin itin arkadaşlar beyler. İt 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 it.
Nasıl gideceğiz ki süper?
Değiyorsun değiyorsun böyle.
Aynı
Gitmiyor.
Parmakla ittir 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 ittir.
takımdasınız herhalde.
Hayır, aynı takımda değiliz. Ya kim oradan engelliyor? İttir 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 lan.
Abi top kendisi gidiyor.
Koş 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 koş.
İttirin şuradan, ittirin. Abi benim takımdakiler var ya.
Hayır, Elsa'dan önce getirmemiz gerekiyor. Koş koş koş. Beyler koş beyler koş. İttir ittir. Aha aha. Son bu son. Nasıl geçecek buradan? Aa. Yok, öbür taraftan mı yapacaktık? Aynen beyler, öbür tarafa, öbür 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 öbür.
Oraya gidin. Beyler oraya, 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 oraya.
Beyler bura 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 beyler. Beyler bura bura beyler. Aa, ama böyle olmuyor ki. Ha, getirin. İttir oraya, ittir.
Ya ittirin, ittirin şöyle.
Lan ama ittir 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 ittir
Sen de ittir oraya.
Buradan ittirin lan.
ittir. Hadi son bir düzlük.
Böyle lan öyle.
Bunu yapalım, bitiyor. Koş koş koş.
Oradan ittirin, ittirin oradan.
Koş. Hadi.
İttirin, ittirin, ittirin.
Hadi yapabiliriz. Hadi yapabiliriz. Hadi. Hadi ve evet yaptık. Diyecektim, yapamadık mı? Abi bir tane daha var.
Benimkisi gidiyor.
İttir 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 oraya ittir. Heh.
Biz kazandık galiba.
Ha, oraya götürmemiz gerekiyor. Oraya değmesi gerekiyor. O bitiş çizgisi. O çocuk ittir. Aha gidiyor. Ve kazandık. Evet. Victory, victory, victory. Kazandık arkadaşlar.
Ben kendime kolay olacağım.
Evet arkadaşlar, yine oyunumuz başladı. Yer altına gitme. Koru diyor. Aa, burada sen zemin üstüne sağ sol falan yapacağız galiba.
Arkadaşlar güzel bir like patlaması bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz sizden.
Arkadaşlar şu anda bir tane oynayıp bu oyun çok kolaydı.
Şimdi boruları değmeyeceğiz.
Arkadaşlar bu oyunu beğendim arkadaşlar.
Şura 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 şura.
Abone olmayı unutmayın.
Kimler öldü la?
Like atın.
Arkadaşlar 100.000 like gelirse videoya yani 100.000 abone gelirse Onur yüzünü göstererek oynayacak.
Ama 100.000 fazla değil mi?
Evet, benim yüzümü de göstereyim.
Aa, ama orada nasıl geçilecek?
Hayır, 100.000 çok az.
Aa,
Boyum uzun ya.
Bazı YouTuber'lar 200.000, 400.000 falan.
Arkadaşlar balkonda bir şey oldu. Ve hoppala. Hadi Ensar.
Sarı gelecek.
Yeah, Ensar helal.
karpuz yiyelim.
Balkon diye bir oyunumuz başlıyor. Mini görme oyunumuz.
Balkondan mı bakalım?
Kapı 8 saniye içinde açılacak. Balkona giden yolu bulan ilk oyuncu. Ben bunu oynamıştım arkadaşlar. Bu mini oyunu oynamıştım. Koşun koşun. Banyo nerede acaba?
Arkadaşlar.
Ben buradan gideceğim.
Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız 50 aboneye geçsin. Yani 50 like geçsin.
Şimdi şuradan şu tarafa gidecek. Buradan buraya aklıma nasıl tutacaksam.
Ben aboneyle like'ı çok karıştırıyorum.
Bura mı acaba? Bura bence.
Kusura bakmayın.
Allah'ım nerelere gidiyorum?
Bura mı? Buradan o zaman şu. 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 Şu.
<gasps> Nur hep yemeklere bastım.
Evet, günah.
Aa, ama yine yanlış yere geldik.
Bir insanlar nereye gitti ya?
Buraya hiç gitmedim.
Abi bulamıyorum ya.
Şuradan şu köşeye bir git. Bak köşede var.
Oraya gitmiştim. Buraya gitmedik. Ha, buradan buna bir gidelim. Aa, yanlış. Yine buna git. O zaman şuna git. Aa, olmaz ki ama böyle.
Bu mu? Hayır.
Bulamadım ki.
Çok zor.
Bir dakika, o balkon mu? Ya hayır ya. Balkona doğru koşuyordum ya. O balkon olabilirdi arkadaşlar.
Kim kazanmış?
Kimse kazanmadı arkadaşlar. Süre bitti maalesef.
Evet. Süre bitti.
Bari şurayı da gösterelim.
Aa, salgın.
Salgın platformu.
O zaman hemen sosyal mesafe, hijyen.
Sosyal mesela bu çocuk kola içiyor. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar eğer devam etmemi istiyorsanız devam etmemi istiyorsanız like atın.
Kola için.
Salgın 8 saniye içinde başlayacak. Enfekte olmamaya çalış. Evet arkadaşlar. Piggy mi oynuyoruz ha?
Aa, tam da koronalık geldi he.
Oynuyoruz.
İnşallah bulmaz.
Allah ben zombiyim.
Hii. Aa, Ensar enfekte olmuş arkadaşlar.
Zombi geliyor.
Ensar beni enfekte etme. Benim kolonyam var.
Zombi profesör. Neredesiniz lan? Allah'ım neredesiniz?
Dirit dirit dirit. Allah.
Geldim.
Aman iyi. Aa Ensar lütfen Ensar. Pro Ensar yapma.
Yaparım, takipçileri gelsin.
Lütfen yapma.
Bu takipçiler için.
Arkadaşlar onların enfeksiyon olmasını istiyorsanız like atın lütfen. Herhalde kurtulduk ondan.
Seyir atmış lan bana.
<laughs>
Aa, yakaladım savaşçı seni. Nasıl savaş yapıyorsun lan sen? Sen mi gel kız?
Hayır ya arkadaşlar.
Ne Evet arkadaşlar, zombiler kazandı.
Ya biz 3 saniye gibi bir şey kalmıştı arkadaşlar ya.
Zombi değil arkadaşlar, enfeksiyon.
Son bir ya da iki oyun daha oynayalım arkadaşlar.
Evet, zombi olacak.
Yok, zombi de olabiliriz yani.
Sonra video bitiririz. Bir ya da iki oyun daha oynayalım. Sonra video bitiririz arkadaşlar.
İyi kazandı.
Ne?
Sıradaki ormanlaştırma hareket.
Ormansızlaştırma hareketi mi? Aa, sanırım burada odun keseceğiz. Evet arkadaşlar oyunumuz başladı. 6 saniye içinde size bir balta verecek. Diğer takımdan önce tüm ağaçları kes. Hadi ver baltayı, ver baltayı, ver baltayı.
Oo, ben kırmızıyım.
Hop. Ben ağacı seviyorum. Kes, kes.
Ama ağaçları içmiyor. Onlar size oksijen veriyor.
Bu ay üzgünüm. Zombi kazandı.
Diğer takım
Aa,
Evet, Ensar sen hangi takımdasın? Aa, Ensar sen bizim takımdasın.
Hayır.
Bak kırmızı.
Arkadaşlar kırmızı mısın?
Evet.
Ben kırmızıyım.
Bunu şurada ağaçla. Kesebilirsin bir sürü. Koş çabuk Ensar burada. Arkadaşlar geri döndük.
Kırmızı takım kazanmış.
Biz mi kazandık Ensar? Woohoo. 40 liramız var. Buna bir şey alamıyorum.
Yani harcama.
Beni mi tebrik ediyorsun?
120 lira buna verdim ya. Bowling telaşı. Arkadaşlar son oyunumuzu da yapalım. Sonra videoyu bitireceğiz.
Evet, video bitirdik.
O Fogoy size bowling topunu atmaya başlayacak. Aa Ensar bowling topunu atma. Atma.
Ne yapacağım?
At bakalım. Atamaz ki.
Ha, böyle.
Atamaz ki.
Hop, çocuğa.
Kimse gitmedi.
Hop.
Allah bize geliyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar geri döndük. Ensar 2 kilo aldı. Ve o vuramadı, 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 vuramadı.
Allah GG.
Ben biraz pro gibiyim. Baksanıza pro gibiyim.
Aa, keşke onu da atsaydı.
Ay, ay, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
Ensar mı atıyor?
Evet, Ensar atıyor.
Ensar hastaneye kaldı at at.
Ya.
Köşeleri atma.
Bunda hile var.
Ensar ortalara at ortalara. Ortalara bak.
Yuhuu, ismi yazıyor. Aa, Ensar'ın ismi de yazıyor arkadaşlar. Ensar'ın ismi de yazıyor. Neyse bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
50 like.
O zaman ne diyoruz?
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Like'da kalın.
Dur bir ben yapayım. Bay bay.